Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendimizi eğittiğimiz bir kanaldır. Kendimize yüzleştiğimiz bir kanaldır arkadaşlarım. Kendi bilincimizin yönetimiyle ilgili bilgiler aktarıyoruz. Dinlerken o şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Açılımlar kollektif açılımlardır. O yüzden kendinize ait olan mesajları almaya niyet ediniz, herkese uyum sağlamayacaktır. Evet, hemen başlıyorum bakalım. Sevgili Başakların duyması gereken nedir? Neler duymalısınız? Ve neler yapmalısınız? Sistemden mesajları alalım. Öncelikli olarak sizi bir okuyalım. Tamam mı? Ne durumdasınız diye. İki tane geldi. Şöyle alt alta koyalım. Evet. Sevgili Başaklar. Şimdi kılıç ikilisi kartıyla birlikte burada diyor ki çok fazla sert bir ikilikte olduğunuz gözüküyor. Çok dip noktalarda. Bir bu taraf bir bu taraf, yani çok büyük bir uçurum söz konusu. Bir taraf dipteyken içinizde bir taraf tepede ve bunun dengesini yaşamanız gerekiyor. Burada bir tutuculuk söz konusu Başaklarda. İçeride yaşamış olduğu ikilikten kaynaklı burada kalp enerjisini kapattığı pinti ya da cimri bir enerjiye geçtiği gözüküyor. Şimdi şöyle, bu herkes için geçerli olmayacaktır. Bakın burada sakınmaktan bahseder ve kaybetme korkusundan bahseder. Hepsi olabilir arkadaşlar. Durumunuza göre alın lütfen. Yaşadıkları ikilikten kaynaklı kaybetme korkusu yaşadığı gözüküyor kişinin. Birinci yorumu bu. İkinci yorumu, kendi içinde dengeyi sağlayamadığı için, kendi içinde yaşamış olduğu problemlerden kaynaklı kalp enerjisini kapatmış olabilir ya da korumaya almış olabilir yahut bir kişiyi kaybetmek istemiyor olabilir, ikili durumdan çıkamamış olabilir. Yani doluya koysam boşalmıyor, boşa koysam dolmuyor gibi bir olay ya da birçoğunuzda bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu gibi bir olay da olabilir. Ama özellikle aile ve Babalarla alakalı bir sıkıntı gözüküyor burada. Yaşanmış olan ya da despot annelerle olabilir ama özellikle babalar geldi. Duygular konusunda babaların size aktaramadığı sevgi üslubu ya da maddesel konularda babalardan akan sıkıntılı bir davranış ya da aile, özellikle aile ile ilgili çok fazla görüntü ve toprak elementi geliyor burada. Bu sizi duygularınıza hasret bırakmış, duygularınız konusunda kendi içinize kapatmış, paylaşımcılığınızı bile kapatmış olabilir. Daha masum şeylere mesela paylaşım yapıyor olabilirsiniz. Yani işte hayvanları olur, doğayı olur ya da o an tanımadığınız birini olur gibi gibi. Yani tanıdıklarınıza karşı bir gard almış olabilirsiniz. Burada çocukluğunuzda duyulan hasret var ya da çocukluğunuzu yaşayamadığınız bir durum var ise sevgiyle, güzellikle, aşkla buna karşı buraya bir nasıl söyleyeyim, içeride uhde kalmış olabilir. Bunlar şu an gün yüzüne çıkmış olabilir ve bununla ilgili bir terk ediş söz konusu. Böyle bir sıkıntı yaşanmıştır. Bunu terk etmek gerekiyordur. Mesela bazı arkadaşlarım kapının önündedir, bırakıp gidememiştir bu düşünceleri ya da bakış açılarını ama bazı başaklarda bırakıp gidebilmiş arkadaşlar. Yani başakların şu an yüzleşmeye çalıştığı şey ailelerde özellikle baba enerjisi olarak geliyor. Duygularını içe saklayan ve sürekli yönetim kısmı, sorumluluğunu özellikle kız arkadaşlarımız varsa aramızda başaklarda, erkekler için de geçerli. Babalarla bir sınav var arkadaşlar. Maalesef ki duygularını gösteremeyen, ev içinde de ev hanesi içerisinde duygularını tam belli edemeyen babalarla ilgili bir sınav veriliyor burada. Sevgili başaklarda ağır bir sınav veriliyor arkadaşlar. Ve artık terk etti. Bakın terk eden arkadaşlarımız da var, bunları dönüştüren ama bunların hala içinde olup da bırakması gerektiğini bildiği halde bırakamıyor olan arkadaşlarımız var. Bu düşünceyi artık, yani babayla olan sınavı. Bu arada babayı bırak, anneyi bırak olayı şudur. Bir yerden bir yere terk ediş değildir yoldaşlarım. Hani belki onu da yapıyorsunuzdur. Sizin hayatınızın tercihi bu ama burada şey der. Kişinin içeriden babayla olan bağlantısından özgürleşmesi ya da anneyle olan bağlantısından özgürleşmesiyle alakalıdır. Öncelikli olarak dünyevi karmalar, işte travmalar ya da sizin çocukken kodladığınız durumlar sizde nasıl işliyor ise eğer, burada görüntü var. Tamam mı? İşin içini okuyamıyorsunuz ya, şimdi görüntüden de kurtulmanız gerekiyor. Çünkü kıymetli başaklarım burada kendi çocuğunun, yani kendi ruhunun kendi ebeveyni olma zamanı gelmiş.
Hala ki tutunduğu dal mesela babası ya da annesidir. Yarası olmasına rağmen kişinin, ama burada diyor ki kendine tutunma zamanın geldiği için dönemin geldi diye mesaj veriyor. Yapabilenler var, hala yolda olanlar var. Peki ne yapmak gerekiyor arkadaşlarım? Bakalım. Şu kartı almak istedim, en üstte içimden geldi, o dursun. Ne yapması gerekiyor sevgili Başaklar? Çünkü bütün hayatınızı etkiliyor arkadaşlarım. Bütün hayatınızı etkiliyor. Maddi manevi bütün hayatınızı etkiliyor. Evet. Yani onların hayatı. Tamam mı? Bakın sizin hayatınız. Bu çok önemli. Bunlar sizin senaryonuz. Senaryolarınızı iyileştirmeniz gerekiyor. Oo, güneş ortada, süper. Three of Cups. Adalet. Oo. Şimdi şuraya da bir kart. Şu şuranın mı? Yok. Buraya da bir kart daha aldım. Evet. Knight of gene babalar. Yine eril enerji yüksekliği. Peki. Şöyle yapalım. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi burada dedi ki Four of Cups, duyguların konusunda dedi, o kadar artık isteksizleştin ki o kadar çok şey var. Zihniniz en kötüyü düşünüp bunu kabullenme kısmında çalışıyor mesela. Okey, tamam, bu kişinin kendisini güçlendirir. Bakın, güçlendirir ama burada tıkalı kalmamanız gerekiyor. Orayı öğrendiniz mi? Öğrendiniz. Bir üst levele geçmeniz gerekiyor. Sevgili Başaklar çok önemli bir şeyden bahsetti. Yani burada duyguları arka plana atmamanız lazım. Ya da size verilen duyguları aman hani mesela güzel bir şey vermiş, çok küçük bir gülümsemiştir. Bunları görmezlikten gelmemeniz gerektiğinden bahsediyor. Duygular konusunda değil bu arada, insanlık konusunda, tamam mı? Burada dedi ki yani ona verilenleri de görmüyor. Bir isteksiz, yani o kadar çok olmamış ki mesela diyelim. Şimdi olsa ne olur, olmasa ne olur? Hani öyle bir isteksizlik söz konusu. Bu isteksizliğin hemen dönüşmesi gerektiğinden bahsediyor. Huy edinmeyi bırakmanız lazım. Biraz huy edinmiş gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok önemli. Bu süreçleriniz tekamül yolunuzda olur. Çok normaldir. Hani diyeceksiniz bana senelerdir böyleyim. Hani niye böyleyim? Hani işte olmaz bundan sonra falan. Ağzınızdan çıkanlara lütfen dikkat edin. Burada çünkü Kılıç Kralı çıktı. Çok önemli. Bakın çok önemli. Lütfen ama lütfen bu hayattaysanız hala kendiniz için yapabileceğiniz şeyler vardır. O yüzden buradasınız. Tamam mı? Çok önemli. Three of Queens. Burada diyor ki Bir şeyler yap, bir şeyler üret, sana can katan bir şeyler yap. Müziğini yap, yazını yaz. Daha böyle aşkla yapabileceğin şey. Gezmeyi mi seviyorsun? Gez, işte dans mı etmeyi seviyorsun? Yap. Ama boş olmasın. İçi boş olan şeyler olmasın. İçini doldur. İçini sen doldur. Mesela diyelim ki yani gidiyorsun bir şey de yapıyorsun ama içini doldur. Doldur içini doldur. Yani sevgiyle doldur içini. Ama mantıkla yapıyorsunuz. Mesela mecbursunuz işe gitmek zorundasınız. Mecbursunuz o kitabı yazmak zorundasınız. Mecbursunuz işte o çocuğa bakmak zorundasınız gibi gibi. Bu işi mecburiyetten çıkartmanız gerekiyor. Tamam mı yoldaşlarım? Hoş gerçi çocuklarımıza mecburiyetten bakmıyoruz. Ebeveynlik devreye giriyor. Anaçlık, babaçlık o ayrı bir şey ama benim orada anlatmaya çalıştığım şey şu. İşte sorumluluğu var mesela. Tamam mı? Hani bunu tabii ki aşkla yapıyorsunuzdur arkadaşlar ama saydığım hayatın döngüsü içerisinde bunların hepsi yer alıyor. İşin içine duygularınızı katın. Çok büyük bir bezginlik var sevgili Başaklarda. Duyguları katın artık. Çünkü duygular konusunda kırılmışsınız tam olarak. Ve birlik enerjiniz biraz kaybolmuş olabilir. Tekrar birlik enerjisine geçiş yapmanız lazım. Bak burada güneş var altında. Güneş zaten bütün her şeyi. Yani aslında güneş seni hakikate götüren ve mutluluğu asıl frekansa götüren bir enerjidir. Onun güneşi hep parlar. Neden diyor zihnini? Yani zihnin, yani senin eril enerjinin hakikate ulaşması gerekiyor. Yani hakikat yoluna ulaşması gerekiyor. Bunun için de öncelikli olarak duyguları, yani kalbiyle zihnine sevgi aktarması gerekiyor. Kalbiyle, bakın, kalbiyle zihnini eğitmesi, güzellikle eğitmesi lazım. Şimdi önce bunun için ne gerekiyor? Kalbini eğitmen lazım. Senin kalbinde negatif bir düşünce yerleştiyse ya da duygu yerleştiyse, ki burada var. Bakın bir isteksizlik var, böyle bir sizi aşağıya çeken bir durum, bir umutsuzluk söz konusu. Verileni görememe, bakın verilenleri görememe, bir kıymet bilememe söz konusu var. Neyin kıymetini bile? Kendinin kıymetini bilememe söz konusu var burada. Hani kendin için birçok şey yaparsın, hediyeler alırsın, gezersin. Bunlar değil. Kalbinde düzelecek, kalbinde dedi. Tamam mı? Kalpte düzelmeyen ya da işte bununla bir ilişkim vardı ya da böyle bir evliliğim vardı vesaire vesaire. Olmadı yani, olmuyor, istediğimi alamıyorum da diyor olabilir mesela burada kişi ama birlik enerjisine geçmesi lazım. Önce kendi içinde. Kendi içinde bir tamamlanma yaşadıktan sonra eğer mesela yolları ayırman gerekiyorsa net ayırırsın. Bunun hani sağını solunu düşünmezsin mesela. Anlatabildim mi? Ama önce burada der ki kişi önce kendini toplasın. Sen kendini bulmadan yol ayrımına gidersen fark etmiyor bu, ille ilişki değil yani her konuda. Kendini bulmadan yol ayrımına gidersen şayet Pişmanlıkların ya da sınavını belki azdırmış olabilirsin. Arttırmış da olabilirsin. O an onu kaldıramayabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ama burada kendi gelişimine adapte olup kendini tamamlama yolunda, kendi içindeki birlik enerjisini tamamlama yolunda ilerlersen çok daha rahat karar verir, çok daha rahat frekansını yükseltir ve hayatının şeklini değiştirirsin. Ve bunu sen yaparsın Mevlam'ın vesilesiyle. Yani ondan gelen mesajları okuyabilmek çok önemli yoldaşlarım. İçin içine biraz ruh katmanız lazım. Her şey teknik şekilde ilerlemiyor. Yani çok fazla maddeci bir tarafınız var. Yani göreyim, duyayım. Yani görmek, duymak, dokunmak. Yani çok fazla madde kısmı toprak elementinin negatif yönüdür. İşin içine biraz ruh katmanız ve duygu katmanız lazım. Evet, sizi bu hayata bu şekilde geçiren yani durumlar yaşanmış olabilir. Ama durumlara karşı vermiş olduğunuz tepkiler ve bakış açıları çok önemlidir. Burası da sizle alakalıdır. O yüzden zaten bu açılımları yapıyoruz, tamam mı? Burada diyor ki çok güzel bir frekans var. Ve lütfen zihnine hakikati versin her seferinde. Ayrıştırmaktan ziyade birleştirsin. Yani bu şu demek. Evet, bu durumlar yaşandı. Olabilir. Benim şu an hala nefes alıyorum. Bakın, şu an hala nefes alıyorsam ben bu hayatın kıymetini güzel şeyler yaparak, kendime güzellikler yaşatarak geçirmeye niyetliyim ve bunun direkt eylemini sergileyeceğim. Yürüyüş mü yapmak istiyorum? O an yürüyüş yapacağım. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. O an hiçbir şey yapmayacağım mesela. Ya da fırsat mı olmuyor hiçbir şey yapmamaya diyelim. En azından 5 dakika bile olsun hiçbir şey yapmadan duracağım deyin. Bakın bunlar çok önemli ve ekstra babalarınızın karmasından çıkmanız lazım. Babaların anneye davranması, davranış şekli çocukluğunuzdan beri ve size davranış şekilleri. Bunların artık çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Adalet kartıyla birlikte geldi. Kendine yaptığın haksızlıklardan şu an sorumlu tutuluyorsun gibisinden de bir mesaj verdi. Kendine adil ol diyor burada. Senin emeklerin var. Ancak o zaman bak, emeklerinin karşılığını alırsın. Emek her daim. Neye emek verdiysen ektiklerini alırsın. Ama illa o karşıdan beklemeyin. Bakın bu çok önemli bir özgürlüktür. Çok da lazımdır. Olay şudur. İşte sen babaya mı anneye mi emek ver? Onlardan illa karşılık görme. Ya da işte erkek arkadaşına emek ver. İlla aynısını gör. Hayır. Emeğin karşılığını Hüda verir arkadaşlar. Kimle vereceğini o bilir. Karşınızdaki insan onu verebilecek bir potansiyelde değilse, bu o duygulara sahip değil manasına gelmiyor bir. İkincisi, verebilecek potansiyele verdirtir zaten Mevlam. Sistem bu şekilde işliyor. Şimdi adam da atıyorum sen buraya nasıl söyleyeyim? Senin kıskançlık duygun vardır, adamda o duygu yoktur mesela. Sen kıskanıyorsundur, adam seni nasıl anlasın adamın kıskançlık duygusu yok. Gibi düşünün. Gibi gibi düşünün. Adam mesela sevgiyi verecek. Sen böyle güzel güzel gösterebiliyorsundur, hissettirebiliyorsundur. Ama adam bunun Davranış şeklini hiçbir zaman oturtturmamıştır kendisinde. Ha bu seni sevmediği manasına gelmez. Bak öyle de bir şey var. Ama bu şekilde gösteriyordur mesela. Ha sıkıntılıysa o davranış şekli sana zarar veriyorsa tabii ki uzaklaş. İçine gelmiyorsa ama içinden gelmiyorsa. Ama burada babalarla sınavınız var. Emeklerinizin karşılığıyla alakalı bir beklentiniz var aslında içten içe. Bunu fark edin diyor. O zaman bir barışma işlemi, o zaman ilişkilerinizde bir düzelmeden bahsediyor burada. Aileleri sıkıntılı olmayan, gayet güzel giden arkadaşlarımız da varsa yine dönsün bir babaya baksın ya da anne, despot bir anne enerjisi, evin zihni kimse. Bir dönsünler baksınlar çünkü senin mutluluğun diyor buradan geçiyor. Mutluluk kavramın buraya bağlı. Buradan özgürleşmeniz gerekiyor. Çünkü bu sizin için adil olan şeydir. Kendinizi bunlardan özgürleştirmeniz gerekiyor dedi. Bunu nasıl yaparsınız arkadaşlar? Dediğim gibi kendi çocukluğunuza gidip tek tek kendi ebeveyninizi kendinizi yapmanız gerekecek. Ve onlar da anca bu şekilde gösterebiliyor. Onların değişiminden bunu kabul etmeniz lazım. Yani onların değişiminden, dönüşümünden siz sorumlu değilsiniz ama kendinizden sorumlusunuz. Karşıyı dönüştürmeye ya da beklenti içerisine girmeye devam ederseniz kendinize zulmedersiniz. Ama Başakların aile travmasından, aile bağlantılarından artık bir şekilde kopma zamanı ve özgürleşme zamanının geldiğinden bahsediyor. Yapmanız gereken şeyin bu olması, bunun olması gerekiyormuş. Özellikle ki madem bu kadar adalet sorguluyorsun, lütfen kendine bu adil davranışı ver diyor. Tamam mı? Şu kartı en son açacağım. Bakalım mesajlarınız gelsin Rumi'den. Şuraya bir büyücünün yanına denge istendi. Oo, büyük arkana. Oo, ikili ilişkiler tabii. İkili ilişkilerinizde özellikle duygusal ikili ilişkilerinizde çok önemli bir yer taşıyor. Bakın Mevlana dedi ki bahçeyi emsali görülmemiş. Sen zaten bolluk bereket içerisindesin. Sen bereketini kapatamazsın. Bakın her türlü bolluk bereket içerisindesin aslında. Hiçbir şeye de ihtiyacın yok ama içeride kırılan bir yapın var. Dışarı sağlam gözüküyorsun ama de bunu kendine mesela bahçeyi emsali görülmemiş. Çok şükür de ya da çok teşekkür ediyorum de. Tamam mı? Hazal Baki mutluluğundan dedi gelen mesajlarda büyücü kartı Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Yani simya, bilginizle aslında size o kadar güzel bilgiler geliyor ki nefsinizin dışında ruhsal olarak bu bilgileri inşa etmeniz gerekiyor ve icra etmeniz, harekete geçmeniz lazım bir an önce ve dengeyi bulmanız gerekiyor. Denge kartı ruhani ile birlikte geldi. Arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir diyor. Yani bir şeyleri sürekli sorgulayacaksınız, araştıracaksınız. Orası ayrı da arkadaşlar. Yaşamı kaçırmamanız lazım bunları sorgularken. Kendine bu kadar eziyet etmemen gerekiyor mesela. Bunları davranışa dönüştürmeniz lazım. Bakın.
O an mesela kendi kendini dar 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 yerken bir an dur bir diyeceksin kendine. Durmayacak, bir daha dur diyeceksin. Orada irade kuvvetlendirmen ve irade gücünü ortaya koyman isteniyor senden ve böylelikle özellikle duayla mesela ve dua niteliğindeki sözlerle, tamam mı? Davranış şeklinde ve diyor ki kendi karanlık ve kendi aydınlık yanını artık birleştirmen gerekiyor. Kendinle olan ilişkini düzeltmen gerekiyor diyor. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır diyor. Kendi içindeki birleşmeyi sağlaman gerekiyor. Çok ayrışmış başaklar bu ara. Çok ayrışmış. Ama ve lakin burada birleşme yaşanması gerekiyor. Aydınlık ve gölge yanınızın kendinizle ilişkinizi düzeltmeniz gerekiyor. O bunu yaptı, o şunu yaptı, o böyle yaptı, bundan ötürü böyle oldu. Bunların hepsinden bir arınmanız gerekiyor yoldaşlarım. Şöyle bir sakince durmanız gerekiyor. Çünkü çok büyük hesaplar var burada. Çok büyük ahlar var, çok büyük hesaplar var, büyük salmışlık var. Burada salın zaten ama enerjinizin frekansınızı düşürerek salmayın. Gönlünüzde yara varken salmayın. O yaraya şifa olmanız gerekiyor. Sevgiyi iyileştirmeniz gerekiyor sizin. Tamam? Haydi bakalım, sevgi tanımını da iyileştirmek için deftere yazabilirsiniz. Sevgi tanımınızla ilgili sizin düşündüğünüz nedir? Ama içeride karanlık yönünüzün ya da size empoze edilen sevgi, gördüğünüz sevgi nedir arkadaşlar? Yazıp karşısına olumlamasını, yani olumlu cümlelerle ya da sevgiyi önce herhangi bir şeyde, çiçekte, doğada, çocuğunda vesaire şöyle güzellikle derinine girip önce bir tanıyıp ondan sonra karşısını tanıdığın güzel sevgiyi yazabilirsin. Bunu da gözünüz görsün. Bakın bu çalışma da çok önemlidir. Bir mesaj alalım hemen sizden. Sizin için. Varsayımlarda bulunmayı bırak dedi. Bakın çok önemli. Varsayımlarda bulunmayın. Hakikati görün. Yani çok rezone geliyor zaten. Birbirine uyumlu geliyor. Varsayımlarda bulunmamızın sorunu doğru olduklarına inanmamızdır. Bir varsayımda bulunuruz. Yanlış anlarız. Kişisel alırız. Sonra sözcüklerimizle duygusal zehir göndererek karşılık veririz. Bu yok yere kocaman bir dram yaratır. Bütün olayınız bu arkadaşlar. Lütfen varsayımlarda bulunmak yorum ve yargılamaktır. Zihin, aşırı zihin çalıştırma ve aşırı otomatik ezberlenmiş cümlelerden artık vazgeçin. Bir kendinize dur demeyi, iradenizi de burada kullanmayı öğretmeniz gerekiyor. Gelen mesajlar bu şekilde. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz kıymetli başaklar. Bunun için Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve Instagram takip ederseniz eğer düzenli canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Eski canlı yayın kayıtları da Reels'larda bulunmaktadır. Mesaj nereden gelir bilemezsiniz. O yüzden burada YouTube'daki bütün eski videoları da izleyebilirsiniz. Her burcu dinlemek istediğinizde her burcu izleyebilirsiniz. Mesajlar her yerde yoldaşlarım. Şifa olsun sevgili Başaklar. Hoşça kalın arkadaşlar.